Arkadaşlar merhaba, Standart Sürücü kanalına hoş geldiniz. Bugün beş yüz yirmi beş D S X ile Yalova Armutlu'ya gideceğiz. Şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim. Bana da kazasız belasız yolculuklar inşallah.
Benim adım Standart Sürücü.
Haydi bakalım.
Motosiklet inceleme, günlük olaylar. Abone olmayı unutmayın.
Küçük suyumuz bize burada eşlik edecek.
Bende bunlardan daha çok var.
<laughs> İş yoğunluğundan dolayı çok fazla içerik üretemedim bu aralar. Maalesef. Vaktim oldukça böyle yola çıkmaya çalışıyorum. Allah Allah. Bugün tam yola çıkacakken aşırı bir yağmur bastırdı. Ondan dolayı birazcık ertelemek zorunda kaldık yola çıkış saatimizi. Oo, ben buradan geçemem lan. Oo, orası göl. Bu ne ya? Ulan yazık günah bak, milletin motor arabası. Olacak iş değil ya. Vallahi olacak bak, herkes. Yazık, vallahi yazık oldu. Oo, buralara da hep çamur basmış. Oğlum bu ne, bu nasıl bir yol ya? Allah Allah. Çamur da kayar sabun gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Buranın haline bak. Ulan köyde niye çukuru? Mesela sola doğru geliyor. Şimdi bozuyor. Keşke kullanmam. Oğlum şu ya. Ha, sen beni duyuyorsun. Okey.
Erdo, İstersen gitmeden interkom alalım.
Nereden?
Şeyden, eee Tepe'nin oradan falan.
Niye interkom alıyorsun ki? Mikrofonunu al sadece, direkt takalım.
Ya bir tane interkom alayım. Bu diğer şeyini de sipariş vereyim, öbür kaskı kullanayım.
Olur olur. Buraya çok
Intercom alalım abi, böyle geçmez yoksa.
Tamam. Bak burada intercom olabilir. Motoflying diyor. Aha. Selamünaleyküm. İki motor gidiş dönüş kanka, sana zahmet. Kolay gelsin. Of. Operasyon okey gel, operasyonlar okey gelmeden. Let's go. Sağ yap. Girdim kanka, şimdi arkamızdan işlem işlem yapar. Kolay gelsin. Bizi de çağırdın değil mi abi? Bizi de çağırdın, yanlış anlamadık değil mi?
Efendim?
Bizi de çağırdın.
Tabii çağırmam mı ya?
Hah, tamam.
Çay ısmarlayacağım.
Davetine icabet ettik abi.
Peki o.
Komiserim çantada bir saniye.
Vaktiniz varsa çay kahve ısmarlayın.
Komiserim buyurun. Komiserim. Kolay gelsin. Hayırlı nöbetler. Direkt okuttu geçti.
Ben şurada bekliyorum.
Tamam. Ya da amir şey yapıyor. Amir şey bak paket bir şey. Sıra mı?
Yok.
Evet arkadaşlar, şu anda Yalova'dayız. Şöyle durduk bir yerde. T-Torque'la beraber dürümcüde bir dürüm yiyip sonra devam edeceğiz yolumuza. Manzaramız bir Tenere, bir D S X. Evet, yemeğimizi yedik. Hazırlanıyoruz. Ezan okunuyor, az oldu. elli dokuz dakika yolumuz var Armutlu'ya. Mor ışık yakışmış kardeşim. Mor ışık devam. Mor mu artık, pembe mi? Ne? Aynen, şuna dikkat et kanka. Gerçi kasklı masklı ha. Kasklı bilinçli sürücü. Aynası var mıydı görmedim de. Omega beş. Kolay gelsin abi. Omega beş. Lan nereye? Kırmızıda geçti lan, iyi. Manyak. Bilinçli dedi, kırmızıda geçti. Allah korusun. Fake fake. <laughs> Fake. Ha. Aynen çalışıyor kardeşim. Ha! İki gaz açtım, titreşimden kör nokta aynam yerinden oynadı. Hayda, seks mi lan bura? Kanka motosiklet mükemmel bir şey değil mi ya? Yol senin. Gaz aç kapat, viraja yat kalk. Sola çıkacak kanka, dikkat et.
İşinizi gücünüzü bırakın, motosikletle yollara çıkın.
Tamam. <laughs>
Kaskımda şu an müzik çalıyor ve
Işığını göster, ışığını.
mor ışığımı gördünüz mü?
Yay. Geldik otele arkadaşlar, Yalova'dayız.
Biliyor musun? Oğlum kartı tak. Selamünaleyküm. Kimse yok galiba ya. Korkuyorum, şuradan biri çıkmaz değil mi kanka? Abi bakıyorum.
Herkese günaydın. Uyandık, saat on bir. Şimdi burada gezeceğiz. Şu karşıki dağa çıkmayı planlıyoruz. Bakalım oralarda neler var. Hepsini de kaydetmeye çalışacağım. Hep beraber.
Bu dağlarda duman var mı?
Soğuk varmış, geçit vermez.
Haydi arkadaşları ziyaret ettik. Çayımızı çorbamızı içtik. Kanka Allah'a emanet, hayırlı işler.
Şimdi birazcık dağ tepeye çıkacağız. üç yüz altmışı arka çantaya sabitledik. İnşallah patlamayız. GoPro'da kayıtta. otuz dört ponçik yetmiş yedi. <laughs> D S X'i kendi teritorisine soktuk ama orada inşaat var. Harfiyat falan döküyorlar herhalde. Buraya geldiğim zaman benim içim huzur doluyor. Burayı çok seviyorum. Gerçekten benim için saklı bir cennet, huzur bahçesi gibi bir yer yani. Yılda minimum bir kere gelebildiğim kadar. Bu yıl ikinci kez geliyorum mesela. Çok seviyorum burayı ya. İnanılmaz bir huzur kaplıyor insan içini buraya geldiğinde. Leylekler uçuyor. Bu senenin ilk leyleğini ben burada gördüm. Şu manzaranın güzelliğine bakın ya. Şimdi şu dağın tepesine çıkacağız. O dağın tepesinde de gölet var. Bir de oraya bakalım. Burası da Orçam Ormanı'nın içinden çok güzel bir yol. Bol çukurlu. <laughs> Bol derin çukurlu. Toprak yol nerede ya?
Evet. Burayı daraltmışlar. Sağdan şimdi toprak yoldan. Aha. Martılara bak. <laughs> Oo, gölet bayağı su dolmuş. En son kurumak üzereydi. Çok güzel ya. Benzinimiz de iki diş kalmış. Çok güzel bir görüntü ya. Ben burayı çok seviyorum. Ben her geldiğimde mutlu oluyorum. Leylekler uçuyor ya yukarıda. Martılar, leylekler. Burası nereye gidiyor acaba? Ben gidip bakayım şuraya. O gelirse görür beni, göremezse de arar.
Burası nereye iniyormuş ya? Gelin. Merak. Giremezsiniz gibi bir ibare de yoktu. Çok az ilerleyince sağda hemen bir toprak yol var ya. Göreceksin zaten sonra. Ha, aynen oradan girdim. Şimdi en sonuna geldim. Merak ettim burayı da ne var diye. Vallahi ıslak mıydı hatırlıyorum. Deniz önümde hala, evet. Evet. Hiç de bir şey yokmuş bu arada. Geri dönüyorum ben zaten.
Sen kuzen misin lan Michael Jackson?
Evet. Spa katına geldik.
O kadar oldu.
Hoppala. Termal havuz. Kaynar su. Saunamız da var. Şimdi dönüş yoluna geçiyoruz. Gitmeden önce bir go-kart yarışı yapacağız T-Torque'la. Ondan sonra İstanbul'a doğru devam inşallah. Haydi bakalım. Önce bir go-kart'a uğrayalım. İhlas Armutlu Tatil Köyü'nün içine. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Aa, burası go-kart. Haydi başlıyoruz. Haydi bakalım. Önce bir pisti öğrenelim. Woohoo! Güneş vizörümüzü kapatıp müziğimizi de açalım. Şimdi yakalıyoruz.
Ha, görüntü şimdi kendine geliyor. Pardon, pardon, önüme kırdın. <laughs> Şimdi Tahir'i yakalıyoruz. Yanlamadan. Sakin sakin. <laughs> Yanla bakayım Tahir. Koy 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 koy. Aynen. <laughs> Yanlayacaksın sen orada. Ben seni geçeceğim. Ah, gaz yemedi. Evet arkadaşlar, Tahir'e go-kart'ta sapladıktan sonra şimdi yola çıkıyoruz. Kazandım, görüntüler de mevcut zaten. Kendisi kural bilmediği için son tur bayrağını, son tur bayrağını yarış bitti olarak algılayıp yavaşladı. Düz devam edeceğiz Baboli. Rüzgar var ya. Şu şeyler, pervaneleri kapatın abi ya. Ceyran yapıyor, esiyor ya. Kolay gelsin. Hoş bulduk. Kardo şey koyabilir misin ya? Bu V-Power var ya, benzin. Sana zahmet.
Armutlu'nun çıkışındayız. Burası Erdilli diye geçiyor. Erdilli Termal diye. Armutlu'nun en eski otellerinden birisi. Bu sağ tarafında kalıyor hemen. Şu anda büyük ihtimal göremiyorsunuz siz de ağaçlardan dolayı. Bir açı yakalarsam sizlere bu oteli göstermek istiyorum. Burası çok eski. Şu pervanenin büyüklüğüne baksana. Oğlum çok büyük ya. Belki de bunun, ben bunun dibine gittim de başım döndü. Hayda. Ya seviyesiz espriler yapmayın arkadaşım ya. İlla büyük bir şey gördüğün zaman hep arkadaşına bir monte etme çabası. Olacak iş mi ya? Şu güzelliğe bak, videoyu falan boş ver abi, baksana. Bak orada arabaya çekmiş. Arabaya çekmişler, vuruyorlar, vuruşuyorlar oğlum, biz onları rahatsız etmeyelim şimdi. Baksana araba sallanıyor patır kütür. Gerçek bir soru. Kanka bazı motovloggerlarda veya motosiklet sürücülerinde ben dikkat ediyorum, kilometre saatinin tam üstüne sticker yapıştırıyorlar. Sebebini biliyor musun? Hayır ama kaçla gittiğini kaçla gittiğini hiçbir şekilde görmeyecek kadar kapatıyorlar kanka. Ben çok uzun zamandır bunu merak ediyorum. Şimdi yolda aklıma geldi. Belki sen biliyorsundur diye sordum. Yani mesela şu an gidiyor ya, kaçla gittiğini kesinlikle bilmiyor. Komple düşün, senin bizim dijital ekran ya kanka, kapalı komple. Olabilir. Ben de Tahir'in, T-Tork'un dediği gibi düşünüyorum. Yani sürüş esnasında, sürüş esnasında bakışın oraya kaçmaması için, dikkat çekmemesi için adam orayı kapatıyor. Hiçbir şekilde bakmıyor. Nasıl olsa kapalı, baksam da bir şey göremeyeceğim düşüncesiyle kapatıyor. Ben de öyle düşünmüştüm ama acaba başka bir sebebi var mı yani? Çok da bir mesela atıyorum YouTube'da bir video izliyorum. Yorumlarına bakıyorum kanka. Adamın kapalı ya. Yorumlarda biri sormuş mu acaba neden diye, hiç de göremedim yani.
Benim adım Standart Sürücü. Motosiklet inceleme günlük olaylar. Abone olmayı unutmayın. Bende bunlardan daha çok var. Ya ya. Benim adım Standart Sürücü. Motosiklet inceleme ve günlük olaylar. Olaylar. Abone olmayı unutmayın. Bende bunlardan daha çok var.
Yeah, yeri. Benim adım Standart Sürücü. Motosiklet inceleme ve günlük olaylar. Abone olmayı unutmayın. Ben de bunlardan daha çok var.
Evet, şu anda dönüş yolunda feribottayız. Topçular iskelesine yaklaşmak üzereyiz. Yolculuğumuz devam ediyor. İstanbul sınırlarına girdikten sonra da bitecek. Sağ salim evimize gideceğiz inşallah. İzlediğiniz için teşekkürler. Şimdiden hatırlatayım, kanala abone olmayı, beğendiyseniz de beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Şu an yanaşıyoruz. Şöyle. Al kaptan, al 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 al. Oo. Oo. Düz devam et, düz devam et. Saatin şarjı bitiyor, yüzde yedi. İyi bile dayandı. Haydi bismillah. Kapak da ne hızlı açıldı be. Aa, yokuş. Aynen. Dur bekle kamyon. Tamam. Geçiyoruz abi müsaadenle, sağ olasın. Yolun açık olsun. Dikten sonra bak düzeldi şey. Aprilia falan filan. Aa, aşk vermiştim, ne yaptın? Ati, Vodinalı. üç silindir makina da çok güzel oluyor kanka. Sesi çok iyi oluyor ya. Şu sisleri kapatayım da kör olmasın insanlar. Düğün arabası. Aa. Geçen gün Beylikdüzü'nden eve geçiyorum arabayla. Vos Vos kanka, üstü açık son ses müzik açmışlar. İşte düğün gelin arabası. Yağmur yağıyordu ama üzüldüm biliyor musun? Patenlilere dikkat et sağda. Sağdaki çocuk çok sakat sürüyor. Yol ıslak galiba. Dikkat. Evet. Ani gazı. Oo, iyi, bayağı da su var. Ay kokar bu. Şeyden alışkanlık kanka. Ne onun adı? N K'dan, Çin malı diğer motorlarımdan alışkanlık. Suya girince o kadar tedirgin oluyorum ki sana anlatamam. Ya tabii bir de böyle mesela suya yeni girdiği zaman çok kaygan oluyor. Gaz açsan arkası kayacak yani. Gezecek arkası. Ben en sola attım, E beşe bağlanacağım.
Niye trafik var E beşte bu kadar? Oh, dürüm durağın kokusu geldi. Karnım acıktı birden. Ha, araç arıza yapmış. Araç arıza yapmış. Evet, şimdi Tahir'le ayrıldık. O evine gidiyor. Ben de evime gidiyorum şu anda. Evet, çok güzel bir sürüş yaptık arkadaşımla beraber. İstanbul'dan kalktık Eskihisar, Eskihisar'dan Topçular, oradan Yalova merkezden Armutlu'ya gittik. Güzel böyle e, ufak hafif arazi yollara girdik. Ondan sonra termal havuza girdik. Stres attık. Yol bol muhabbetli bir yolculuk geçirdik interkom aracılığıyla. Birçok şeyi konuştuk. Kafamızı sıfırladık. İstanbul'un stresinden bir günde olsa uzak kaldık. Ve şu anda evimize dönüyoruz. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın lütfen. Daha güzel içeriklerle sizlerle buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.